Evet. Yükselen burcu ikizler olanlar ve güneş burcu ikizler olanlar. Sayfama, kanalıma, kalbime, ruhuma, astro enerjime, aileme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. iki bin yirmi iki yılında sizleri neler bekliyor? Karmanız ne söylüyor? Ve neler yapmanız gerekiyor? Neler öğrenmeniz gerekiyor? Ve nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Haydi bakalım anlatalım. Neler öğrenmeniz gerekiyor sevgili ikizler? Satürn iki bin yirmi bir yılında bayağı yordu. Özellikle kendinizi geliştirme alanlarında eğer durağanlık sağlayan bir ikizlerseniz bu konuyla ilgili sınavlar yaşamış olabilirsiniz. Peki iki bin yirmi iki yılında sizleri aynı sınavlarda mı karşılaşacaksınız yoksa bir şey mi size anlatmak istiyor? Sorumluluk, eğitim, kendinizi geliştirme, evliyseniz eğer ki bu durumla ilgili değişimler iki bin yirmi iki yılında sizlere sunuyor olacak. Peki nasıl? Eğer ki kendinizi içsel olaraktan nereye ait ve neler yapacağınızı tam olarak bilmiyorsanız yeni bir eğitim almak için ya astroloji olarak doğum haritanıza baktırın, yeteneklerinizi bilmeyen bir ikizlerseniz yeteneklerinizi öğrenin, ona göre yol alın ya da içsel olaraktan bildiğiniz bir şeyse onun üzerine gidin. Çünkü Satürn size burada sorumluluklarınızın arttığını ve bu sorumluluklarınızla beraber iki bin yirmi iki yılında da aynı stabil bir şekilde devam etmemen gerektiğini, yeni bir şeylere adım atman gerektiğini sana sunuyor olacak. Mesajlara mutlaka ve lütfen açık olun. Aynı zamanda evliyseniz ya da süregelen bir ilişkiniz varsa, nişanlıysanız, sözlüyseniz, sevgiliniz varsa bu durumla ilgili bir değişim sürecine girebilirsiniz. Görmediğiniz hataları görebilir, bilmediğiniz şeyleri artık bile, bilebilirsiniz. Yani önünüze tepsi gibi sunulan konular olabilir. O nedenden dolayı siz ikizler olaraktan dengeyi hayatınız boyunca oturtmakta zorlanan kişilersiniz. Karşınızdaki insanların da dengesiz olması sizi içsel olaraktan daha çok yorabilir. iki bin yirmi iki yılında kendi alanlarınızı geliştirmeniz gerektiğini harita etkisi söylüyor. Peki bu alanlar ne alanları? Kendinizi, e, yeteneklerinize öncelikle bakmanızı tavsiye ediyorum. Yetenekleriniz dediğimiz konu ne arkadaşlar? Yetenekleriniz dediğimiz durum sizin el yeteneğiniz mi var?
Ya da e, herhangi bir şey ilgi mi duyuyorsunuz? Dans yeteneğiniz mi var? Ses yeteneğiniz mi var? Sanatla alakalı bir şey mi seviyorsunuz? Hobi olaraktan yapabilir ve bu hobiyi maddiyata çevirebilirsiniz. iki bin yirmi iki yılında size bunlarla ilgili destekler sunacak. Aynı zamanda e, hukukla ilgili bir mücadeleniz varsa, miras varsa ya da mahkemeyle alakalı konularınız varsa bunlarla ilgili zorluk yaşayabilirsiniz. Yani sürümcemede olan şeyiniz biraz daha sürümcemede olabilir. Ve aile ve yakın çevrenizle ilgili konularınız, karmalarınız daha çok olacak. Nasıl olacak? Jüpiter Balık burcunda onuncu evinizle alakalı sizi destekliyor olacak. Yani bu kariyer alanlarınız, arkadaşlık, sosyal çevre alanlarınızla ilgili size güzel yardımlar, destekler, bolluk, bereket de geliyor olacak. Fakat bunu yapmadan önce Jüpiter şunu yapar. Şöyle bir etkisi vardır. Gel bakayım sen buraya. Senin ne yeteneklerin var? Sen bugüne kadar hayatın içerisinde neler yaptın? Neler ettin? Bir masaya yatıralım, bir konuşalım. Neler yaptın? Kendin için, yeteneğin için ya da iş alanlarında ne gibi mücadeleler verdin? Bu mücadelelerin sonucunda sana bir şans vereceğim. Sana bir destek vereceğim ama önce senin yaptıklarını bir gözden geçirmem lazım diyecek Jüpiter. Ve ona göre sana destek verecek. Hangi alanlarda, nelerde daha çok yoğunsan bununla ilgili sana destekler verecek. Ha, hiçbir şey yapmadıysan orada anca e, arkadaş çevrenden ya da yakın çevrenden destek alabilirsin. Bunu önceden baştan konuşalım. iki bin yirmi iki yılında e, aynı zamanda karma olarak baktığımız zaman altı ve on iki evlerinizi etkiliyor olacak. Bu ne demek? Boğa ve akrep ay düğümleri sizin altı ve on iki konumlarınızı etkiliyor. Yani günlük rutinlerinizi ve günlük rutinlerinizden kaynaklı da bilinçaltınızı etki alanınıza alacak. Günlük rutinlerinde ne yapıyorsun? En çok kiminle konuşuyorsun? En çok kiminle görüşüyorsun? Neler yapıyorsun? Yoğun mu çalışıyorsun? Hiçbir şey yapmıyor musun? Tembel mi oturuyorsun? Gün içerisinde günlüklerinizle alakalı size e, bakacak. Ne veriyor? Ne, ne yapıyorsun sen orada? Sen orada ne yapıyorsan on ikiye atacak. Yani sana diyecek ki bak sen burada yanlış yapıyorsun. Bununla ilgili kendini sorgulaman gerekiyor. Sen burada e, ters yapıyorsun, yanlış insanla görüşüyorsun. Orada seni sınava tabi tutacak. Yani sınav dediğim konu karmanı senin önüne getirecek.
on iki ev konumun sana günlük rutinlerinden kaynaklı karmanı sunacak. Diyecek ki sen burada yanlış yapıyorsun. Gel bakayım buraya bir çekilelim. Bak burada burada konularım var. Bunları bir ölç, tart, biç. Ona göre hareket et. Burada bir yüzleşme yaşayabilirsin. Yeni gelişmeler yaşayabilirsin. Kariyer alanlarında ve ilişkilerinde sana destek verecek Jüpiter ve demin de demiş olduğum gibi bu desteği verirken senin en çok ne yaptığına bakıp ona göre destekler alacaksın. İkizler ve yükselen ikizler olanlar. iki bin yirmi iki yılında aile karman var. Aile karmanı çözmen için sana Jüpiter fırsatlar sunacak. Fakat bu aile karması dediğimiz konu ne? Anneden alınan travma, babadan alınan travma ya da aile içerisinde kardeşten alınan ya da kardeş dediğim kendinden küçük ya da kendinden büyük. Burada aile içerisindeki karmalarını tepsiye sunup sana verecek. Babanla ilgili sıkıntın varsa bunu çözümleme, çözümlemen için sana sınavlar oluşturacak. Annenle ilgili karman varsa bununla ilgili sınavlar oluşturacak. iki bin yirmi iki yılı senin aile karman ikizler. Güneş ikizler, yükselen ikizler. Burada bunu çözmen için seni Jüpiter destekleyecek. Ruhsal sağlığınıza çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Ekim, Kasım, Aralık aylarında ekonomi anlamda, finans anlamlarında iletişim ve sözlü iletişim, yazılı iletişimlerde de dikkat etmenizi gerektiren aylar olacak. üç ay. Bunlara da dikkat etmenizi tavsiye ediyorum ikizler. Aynı zamanda e, sizin ilişkilerinizle alakalı e, geçmişten gelen son dört yıldır sıkıntılarınız varsa Jüpiter bunu da çözmenize destek olacak. Bunları çözerken sadece şuna dikkat, dikkat etmenizi rica ediyorum. Aynı hatalar sürekli oluyor mu? Aynı şeyler sürekli gündem yaratıyor mu? Ve dejavu yaşıyor musun? İlişki karmanızda ailenizin karmasıyla eğer ki bir bütün oluşturduğunuz zaman sizin önünüzdeki, önümüzdeki yedi yılınızı etkileyecek. O yüzden iki bin yirmi iki yılında çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum bu konulara. Bu konulara dikkat ettiğiniz sürece emin olun hem ruhsal olaraktan güzel bir geçiş olacak sizin için hem de olumlu yönde size Jüpiter'in etkileri olacak ikizler. Evet, iki bin yirmi iki yılı size şans, uğur, bolluk, bereket dilemiş olduğunuz ne varsa onları getirmesini diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Umarım iki bin yirmi iki yılında bütün sorunlarınızın, sıkıntılarınızın Jüpiter etkisiyle def edeceğiniz, göndereceğiniz bir yıl olur. Sizleri seviyorum.